Merhaba arkadaşlar. Nokta Makro Simplex'te bugün yine tek para aramaya çıktım. Evet. Şehir merkezine yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta. Köyde yaptığım aramada şu an tarlada. Burada bir tam bu yabani bademlerin burada bir sinyal verdi. Tam şu noktada. Evet. Evet, şu noktada bir para buldum. Evet, 5 kuruş. 1962 yılına ait. Evet. 5 kuruş buldum. Evet, çok şükür yine bir para daha denk geldi. Evet, hala şurada bir sinyal veriyor. Şu para şurada kalsın. Evet. Acaba neresiydi onu? Neyse, kazıp tekrar bulurum. Evet, bu da koleksiyonlarımızın arasına girdi. Evet, şöyle biraz netleştirebilecek miyim? Evet, çok da belli olmuyor buradan ama bunu daha sonra parlatırım. Kondisyon bayağı düşük. Evet. Takipte kalın. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.